Merhaba canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün neredeyiz? Adana Yüreğir'deyiz. Yavuzlar Mahallesi'nde tunç eti çekeceğim. Buyurun hep beraber çekelim. Evet canlarım, Adana Yüreğir, Yavuzlar Mahallesi, Tunç Et. Bugün sizler için et fiyatlarını çekeceğim. Kolay gelsin dayı.
Sağ ol bak, etimiz şöyle.
Nasılsın?
Sağ ol, teşekkür. Siz nasılsınız?
Buna şükür ben de iyiyim. Allah kolaylık versin.
Amin cümleten.
Kuzu mu?
Kuzu kuzu bak.
Koyun.
He.
Parçalıyor musun?
Tabii parçalıyor bak. Gemisi yapıyor. Bir alsın o şey Muhammed Eren.
Ne kadar abi şimdi kilosu bunun?
Bunun kilosu beş yüz seksen. Gemiksiz yalnız ha. Gemikli de taze.
Taze.
Gem
Kemiksiz beş yüz seksen, kemikli.
beş yüz, gemikli beş yüz, dört yüz yetmiş gemikli de. Evet.
Arada yüz on T L oynuyor.
Evet.
Sen mi kesiyorsun abi?
He, biz kendimiz kesiyoruz. Ön kolla kaburgadır o.
En ön kol kaburga.
He, yani et evi diyorlar.
Kaburganın fiyatı ne kadar?
Kaburga dört yüz elli.
Bu da koyun.
E tabi aynı parça. Sana parça.
Hayırlı işler. Bulduk. Sarma var mı? Ne kadar kilosu? yüz kırk beş. yüz kırk beş. iki kilo sarma alayım. Ee, şey, onu kuşbaşından biraz büyük doğrarsanız kebap yapılacak.
Kıyma da beş yüz elli.
Gerisi alındı.
Kıyma da beş yüz elli.
He.
Bir de incik var.
Öyle kaburga kıyma gelmişsiz beş yüz elli. Bu böyle dört yüz elli.
Maşallah. dört yüz elli T L canlarım
On kilosu ne kadar?
He.
şöyle kaburganın kilosu.
He.
yüz kırk kilosu. İki
Orada dana çek. O da var ya. Ha.
Ay bu dana mı?
He.
Maşallah. Şimdi dana ne kadar abi?
beş yüz elli.
beş yüz elli.
He.
Kuyruk yağı abi?
Koyunum iki yüz otuz.
iki yüz otuz T L.
Evet.
Bunlar abi?
Bunlar işte var hep aynı parça.
Evet. Hepsi koyun.
Ha, ha koyun.
Keçi yok mu sende?
Keçi yok. Bizde keçi olmaz.
Satmıyorsun.
Yok, keçi olmaz.
Abi peynirler sen mi yapıyorsun?
Peynirler iki yüz lira. He. iki yüz lira.
iki yüz T L.
He.
Maşallah.
İnek peyniri.
Hepsi.
Orada notal he.
İnek peyniri.
He.
Ne kadar dayı ciğer?
beş yüz elli.
Maşallah. Koyunun ciğeri değil mi?
Kuzu, kuzu he.
Kuzu ciğeri.
Erkek kuzu he.
Dayı sucuğu sen mi yapıyorsun?
Ha, biz kendimiz bu etiket var.
Maşallah. Aa, kendi hazırlıyor.
Ha, ha.
Bu ne kadar abim?
dört yüz seksen.
Ne etinden yapıyorsun?
Dana.
Dana eti.
He, dana.
Evet canlarım, duydunuz, dört yüz seksen T L.
He, çektiğin dananın etinden çek yaptım.
Maşallah.
Bak böyle pirzola altı yüz yirmi lira.
Evet. Kilosu pirzolanın altı yüz yirmi T L.
He, he. He, bak böyle bu şey.
Maşallah. Bu da mı koyun abi, kuzu?
Kuzu, kuzu çektiğin kuzunun aynısı.
Evet. Çektiğimiz kuzunu aynısıymış.
Aynısı. Boyun bak. Şöyle boyun dört yüz elli.
Boyun dört yüz elli T L. Evet canlarım, köy yumurtası.
Evet.
Daha yumurtan ne kadar?
yüz yirmi, yüz yirmi.
yüz yirmi T L otuzu.
Çift sarı ama.
Çift sarılı.
Evet.
Maşallah.
Evet.
Dayı zeytinyağı
Zeytinyağı iki yüz elli kilosu.
iki yüz elli.
Evet. Orijinal yani ha, kendimiz ya.
Organik yani.
He, kendi bahçemizin yağı.
Ha, kendi bahçem var bir de.
Evet.
Maşallah. Evet genç oğlu. Kolay gelsin.
Sağ olun bacım.
<laughs> Nasılsın?
Teşekkür ederim. Çok şükür sizleri sormalı. Sizler nasıl?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Bayağı çalışıyorsun herhalde, yoğunsun ya.
Öyle bu taraf yoğun biraz.
Evet.
<laughs> Evet. Tavuk hazırlıyor kardeşimiz. Ne kadar kilosu?
yüz kırk beş lira sarmanın.
Sarma yüz kırk beş T L.
Evet, bana da.
Aynen. Burada müşterinin isteğine göre ayarlanıyor.
Evet, kebap haline getiriyor.
Şu anda kuşbaşı işlemi istedi müşterimiz.
Evet.
Kuşbaşısını hazırlıyoruz şu anda.
Müşterinin ne isterse ona göre hazırlık yapılıyor. Burada parçalanıyor. Et de aynı şekilde. But kısmı mı?
Burası but kısmı aynı.
Evet.
Abi kıyma olmasını istedi. Şimdi bunu kıyma yapacağız.
Kıyma mı?
Aynen. Buttan kıyma bile yapıyoruz yani.
Maşallah. Bunun kilosu ne kadar?
doksan beş.
Pratiksin ha maşallah.
Tabii tabii.
Kasabım diyorsun yani.
Baba mesleği.
<laughs> Babamın eline alacağım dedin yani. <laughs> Amca gidiyor meslek amca.
Almış. Almış zaten.
Almış mı?
He.
Yetiştirdin yani çekirdekten.
He, tamam.
Maşallah.
Altın meslek. İnsan, insanın mesleği altındır yani.
Aynen altın meslek dayı.
Kendin ne biliyorsa o kâr. Ha, öyle mi neden?
Doğru.
Öyle.
Aynen öyle. Bunlar tereyağı.
Tereyağı ne kadar?
Bura üç yüz yirmi lira kilosu. Şöyle bunlar yarım kilo yüz altmış liraya geliyor abla.
Evet.
Yine peynirimiz kilosu iki yüz lira.
Peynir?
Bunlar inek üç kilo şeklinde.
İnek mi? Kilosu iki yüz T L.
Aynen.
Tüm tavuğumuz var. Bunlar yüz beş, yüz beş lira.
Tüm tavuk ne kadar? Kilosu.
Aynen. Burada da butumuz var yine.
Evet.
doksan beş lira kilosu efendim.
Evet.
Yanında hemen baget var. yüz on beş lira.
Evet.
Ama bugün özel bu hafta boyunca yüz on liraya vereceğiz.
Evet. Ha, indirimde.
Hem de aynen. Hemen sarmayı gösterebilirsin abla. Burada da yine sarmamız var paketli şekilde.
Evet.
Bunların da kilosu yüz kırk lira sarmanın.
yüz kırk T L.
Aynen. Burada da ızgara kanadımız var yine.
Evet.
yüz yetmiş lira kilosu, o da indirimde. Bu da incik, bakın gördüğünüz gibi kalmamış zaten. Bu da indirimde yüz yirmi beş lira.
Evet, az kalmış. yüz yirmi beş T L.
Son paketimiz aynen. Orada yine tüm kanadımız var. O da yüz otuz beş lira. O da indirimde.
Yanındaki.
Yanındaki göğüs, o da yüz kırk lira. O da indirimde aynen.
Maşallah. Evet, bu.
Kelebek doksan beş lira.
Evet, ne kadar?
Şöyle iri kelebek. Bizim kelebeklerimiz her zaman jumbo çıkar.
Maşallah.
Kilosu doksan beş lira efendim.
Adres söyler misin?
Akıncılar Mahallesi'ndeyiz. Orhan Kemal Bulvarı'nda Tunç Et diye aratırlarsa zaten bulabilirler abla.
Evet. Telefon numarası?
beş yüz kırk iki iki yüz otuz yedi yirmi dokuz kırk beş.
Dayı hayırlı işlerin olsun.
İyi günler, sağ ol. Allah razı olsun.
Allah'ım kolaylık versin.
Amin cümleten cümleten.
Allah'ım hemen hiç boşa çıkarmasın.
Amin amin cümleten. Hadi sağ ol, teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Sağ ol.
Evet canlarım, bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.